Arkadaşlar hepinize ve hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar danthemann oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar danthemann oynuyoruz. Kanalımızın ilk danthemann videosu. Evet arkadaşlar, bugün arkadaşlar da danthemann oynuyoruz. Ee, bir dakika. Arkadaşlar bir dakika, internetimi kapattım da çünkü e, internetsiz. Ha, şu, şurada arkadaşlar danthemann oynayacağız bugün. Ve arkadaşlar bu- bugün arkadaşlar Dantheman'de birazcık bölüm kasacağız sizinle birlikte arkadaşlar. Bu, bu, bu arada arkadaşlar size bugün çok güzel bir haberle döndüm. Arkadaşlar biz artık Minecraft videoları bilgisayardan gelecek. Evet arkadaşlar, bilgisayarı hallettim. Şu, şu an bilgisayar hazır. Hatta Minecraft yüklü bile. Evet arkadaşlar, yani şu an bilgisayarda Minecraft yüklü. Arkadaşlar ve, ve arkadaşlar çok yakında videolar gelecek yani bilgisayardan. Da Minecraft. Bu yüzden arkadaşlar sabırsızlıkla bekleyin. Bundan sonra arkadaşlar bir önceki Minecraft se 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 serilerimin hepsi yok artık arkadaşlar. O, o seriler bitti. Çünkü arkadaşlar yeni ne, ne, ne Minecraft hesabına geçtim. Bilgisayarda bu yüzden arkadaşlar artık full bütün videolar Minecraft bilgisayardan gelecek. Arkadaşlar. Full bütün Minecraft videoları bilgisayardan gelecek. Yani bence bu çok iyi bir haber arkadaşlar. Çünkü bilgisayar Minecraft daha eğlenceli. Ben de bunu sö sö söylemiş olayım size. Bu, bu arada arkadaşlar, aa, aksiyon, aksiyon istiyorum ben, aksiyon. Be, be. Lan tövbe estağfurullah. Lan, lan oğlum adam göt sallıyor. Yürü. Öleceğim. Lan sallama lan o götünü. Koca dötlü. Al lan. Ay ya, indirdim. Gel. Otuke. Hop hop. Hemen arkadaşlar oyun kaydediyoruz. Yes. Eski Dantmenler, eski Dantmencilerden kim kalmış oğlum? Allah'ım ya. Oyun baba pilotuyum ben. Evet. Gizli nesne buldum lan.
Aksiyon, dövüş, aksiyon. Ben, ben aksiyon istiyorum. Rum, aksiyoncuyum ben. Oo, aksiyon, aksiyon. Aksiyon varsa ben de varım arkadaşlar. Aksiyoncuyum ben, aksiyon. Da, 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 da. Geber aksiyon. Aksiyon istiyorum ben. Aksiyon yayıyorum çevreme. Hayya. Aça. Canımızı fullleyelim yemek yiyerek. Ne oluyor lan? Lan ben kontrol etmiyorum arkadaşlar oyunu şu an. Lan. Lan bu ne, tövbe estağfurullah. Aa, oyun bitti. Oyunu tamam, bu bölümü bir de bitirdik. Oh, yine rahatız arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bundan sonra birazcık arkadaşlar Minecraft'a ara verdim. Artık arkadaşlar belki daha böyle oyun videoları gelecek. Bu yüzden arkadaşlar hazır olun. Şu oyun videolarına. Çünkü arkadaşlar bundan sonra çok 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 çoğu zaman oyun videoları gelecek. Var arkadaşlar, bakın buraya, kendi adamımı ürettim buradan. Dan şimdi buradan bazı eşyalar seçebiliyormuşuz. Bu ne? Gelişmiş güçlü saldırı. Bu, bu, bunu geliştirelim bari. Bakayım. Oh my god. Şimdi arkadaşlar bu bölüm açıldı. Ardından arkadaşlar böyle bir alana falan girecekmişiz. Baya bir şey yapacakmışız. Çok çok, çok zor olacak. B bir ne? Onu da anlamadım. O zaman B bire geliyoruz. Ne oluyor lan? <laughs> Aa, süreli dövüş. Okey. Tekli indirebiliyorum artık. Arkadaşlar psikolojim bozuldu. O neydi öyle? Hoppala. Süre toplayalım birazcık. Gel lan buraya. Sen de arkadaşının yanına mı gitmek istiyorsun? Lan sen canına mı susadın? Hemen susuzluğunu gidereyim ben senin.
Tam Türk etlik bir isabet. Hop. Bu neymiş? Etli butlu bir şeymiş. Hop. Süre lazım lan bana. Da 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 indirdim. Hı. Bunu da indirdim. Süre lan, lan, lan tövbe estağfurullah. Adam yine adam yine poposunu salladı. Oo, bıçak aldı. Bıçak. Oh my god, altmış dokuz saniyem var. altmış dokuz saniyem var. Çok önemli bir süre bu benim için. Çok önemli bir süre bu benim için. Elmayı alalım, şunları atalım. Oha, sürelere bak. Gel lan buraya. Canına mı susadın lan sen? Ta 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 ta. Şöyle indirelim. Bunu da indirelim. Hop. Lan. Al, al bakayım sen şunları. Ve kazandım. Su. Evet arkadaşlar, kazandım. Hala bunu açamıyorum. Şimdi macera zamanı. Macera modu mu? Ee, peki. Bu ne ya, ne oluyor? Ee, oyunu gram anlayabilsem yapacağım da <laughs> ha, oyunu anlayamadım. Tamam, şimdi anladım. Oyunu anladım, yapacağım şimdi. Şöyle parmaklarımızı şıklatalım. Yeniden dene. Tam oyunu artık biliyorum.
Oh tamam ya, yaptım. Ne zormuş ya arkadaşlar, çok zor. Öyle izlerken bakması kolay. Ya, ya yapması zor. Bu arada arkadaşlar oradan izlerken bakması zaten arkadaşlar. Oradan izlerken arkadaşlar lütfen ben iki elinizi değdirip bir abone olup bir like atmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen. Çok ihtiyacım var like atıp abone olmanız arkadaşlar. Lütfen like atıp abone olursanız da, da, daha çok böyle video gelecek arkadaşlar. Lütfen. Önceden like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ben şimdi arkadaşlar sizin için bu parkuru yapacağım. Oha bu patlıyor, bu ne? Buna zıplamak da çok mümkün olmuyor. Ee, öldük. Neyse arkadaşlar burada öldürmüşüm. Öldük arkadaşlar. Ben, ben, ben bir sonraki bölümünü çekeceğim yakında. Tabii arkadaşlar bu videoya dört like gelirse, üç like gelirse. Çık diyelim arkadaşlar ve bir videomuzdan sonra gelin. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bye bye.